Merhaba, size Maltepe E5 hattında bulunan ofisimiz RE/MAX Lotus'tan sesleniyorum. Yeni bir dünyada yeni bir kariyer fırsatı ile sizi kurşun geçirmez bir mesleğe davet ediyoruz. İş hayatıyla ilgili tüm korkularınızı artık bir kenara bırakın ve siz de kendi işinizin sahibi olun. İçinde bulunduğumuz pandemi döneminde birçok sektör çalışamazken gayrimenkul danışmanlarımız Lotus'ta olmanın avantajları ve online çalışma sistemleri sayesinde para kazanmaya devam ediyor. Peki Lotus'ta olmanın avantajları neler mi? İşte cevapları.
850 metrekare geniş ve konforlu ofis kullanımı, teknolojik altyapı, prestijli toplantı odaları, her danışmana ait özel çalışma alanı, 41 kişilik ekibin motivasyon ve sinerjisi, konut ve ticari gayrimenkulden oluşan yüksek portföy hacmi, adaletli, etik ve güvenilir çalışma ortamı.
Yeni başlayan danışmanlarımız için oryantasyon ve eğitim programı, uzmanlık alanı ve konusunda saha desteği, ileri seviye müzakere yöntemleri ve satış kapama teknikleri, koçluk ve mentorluk programları, iş modeli oluşturma ve geliştirme, ekip ruhunu yükselten etkinlik ve organizasyonlar, 18 yıllık RE/MAX tecrübesine sahip 4 broker ile 4 dörtlük destek.
İster ilk iş deneyiminiz olsun, ister kariyerinizde değişiklik yapmak için yeni bir adım. Gayrimenkul danışmanlığını size en ince detaylarına kadar öğretebilecek liderlerle çalışmak için RE/MAX Lotus'u seçin.